Böyle arabaları var.
Şuraya. Irmak'cığım bak şuna bastığın zaman bitiyor.
Arabaları var Orkun böyle. Çok güzel. Orkun dön bir bana. Orkun burada. Oyuncaklarıyla araba sürüyor. Arabası elinde şu an. Elinde arabası. Orkun arabana bir gösterelim. Bakalım. Burada. Al Orkun, sürmeye devam et. Yalnız ben Orkun Aslan'ın yani ablasıyım. Oyuncakları burada. Ben çekiyorum Orkun'un oyuncak videosu. Oyuncak videosu Orkun'un. Şöyle. Burada bir aslanı var. Hemen şöyle çekelim aslanını da. Şöyle şurada bir köpek ayıcığı var. Burada da güzel bir aslan var. Burada uçak var. Ondan sonra bir jet araba var. Çöp arabası var. Ondan sonra bir kaplumbağa var. Bakalım Orkun arabana. Ver bakalım. Böyle Orkun vinç sürüyor. Al Orkun. Sürmeni devam et sen. Ben şimdi Orkun'un arabalarını çekeceğim de bir sürü oyuncağı var. Şurada bir arabası var. Şöyle çekeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu burasına basınca ses çıkıyor. Burada atı var ama burası kırık. Burası kırık değil. Böyle bir atı var işte. Bakın. Bakın arkadaşlar. Orkun'un arabası var ama burada bir de ayıcık var. Orkun'un köpekçik var. Bir de aslancık var. Dayımı göstereceğim ben size.
Kamera falan aldıydım bir sürü.
Dayı!
Efendim?
Seni çekeceğim. Dön bir. <laughs> Dayımı çektim. <laughs> Çok güzeldi arkadaşlar ya. Orkun dön bir bana. Çok güzel. Tamam. Orkun'un evi gösteriyorum size. Camı göstersem yani çok sıcak bir durumda dışarısı. Hemen çekeyim şöyle. Böyle burası. Burası böyle. Bakın arkadaşlar. Orada bir tane yaşlı bir adam oturuyor. Kırmızı bir araba var. Orada. Burada beyaz araba var. Bir de bordo. Şu karşılardan hemen gidiyoruz. Bizim eve geliyoruz. Orkun dön bir. Hemen Orkun'un elinde araba var. Hemen çekelim her yerine. Orkun'un gece rufisi, oyuncak rufisini çekiyoruz. Şu an. Orkun burada. Dön bak. Gül bir.
Gül. Orkun bak kameraya. Kameraya bak. Gül. Aferin. Şimdi Orkun'un size küreğini gösteriyorum. Burada. Orkun Aslan'ın oyuncakları. Çok güzeller. Değil mi? Hemen böyle gösterelim. Tamam, kürekte işimiz bitti böyle. Küçük bir arabası var onun. Bakın arkadaşlar. Hemen size yerde göstereyim. Hemen şu betonda göstereyim. Küçücük bir arabası var. Ondan sonra bir de böyle bir itfaiye var Orkun'un. Halının üstündeyim ben şu anda. İtfaiyesi var. Burasını böyle çekince böyle oluyor. Böyle yapınca kapanıyor. Hemen bunu da koyalım. Polis arabasını da göstereyim hemen size ben. Orkun'un. Dur oğlum. Evet. Orkun da şunları gösteriyor. Şunlar. Polis arabası. Orkun'un. Burada kamyonu var. Çok güzel bir büyük kamyonu var. Dur oğlum. Böyle güzel bir kamyon.
Oğlum diyor.
Vinç. İki tane vinçimiz var Orkun'la. Orkun'un
Yakın çekersen görünmez.
böyle küçük bir arabası var yine, motosikleti.
Sen ne yapıyorsun? Kardeşini mi çekiyorsun?
Uçak. Uçak. Orkun dön bir bana. Dur. Gül. Aferin benim oğluma. Hemen Orkun'un oyuncaklarını çekiyoruz arkadaşlar biz. Böyle mavi bir arabası var.
Efendim?
Çok güzel. Arabaları var Orkun Aslan'ın.
Yok
Böyle.
biz karanlık yok.
Böyle.
Arabadan da
Böyle.
Çizmiş bir bakalım.
Böyle bir arabası var siyahça.
Orkun sen duvarı mı çizdin oğlum?
Ha. Aa, çocuk yüzü.
Tamam.
Dur.
İplik.
Orkun Aslan'ın böyle arabaları var güzelce. Yalnız size göstereceğim bir şey var. Böyle. Çok güzel bir oyuncağı var. Güzel. Orkun o ne? Bakalım mı? Arkadaşlar Orkun'un böyle bir direksiyonu var. Gel oğlum. Arkadaşlar şuna basıyoruz ya. Ambulans sürme sesi. Ondan sonra böyle. Dur oğlum. Dur ben. Çalıştırma. Anahtarla. Taksi. Taksi sürmesi.
Lütfen. Neyse. Lütfen trafik kurallarına uyalım. Lütfen, lütfen dikkatli olalım. Evet. Böyle bir direksiyonu var. Orkun da bunu böyle yakından bir göstereyim. Şuna basıyoruz. Böyle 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 böyle. Al oğlum. Sen bununla oynamanı devam et. Bak Orkun. Orkun sürüyor arkadaşlar bir daha. Orkun. Bak. Gül. Gül Orkun kameraya bakarak. Gül. Gül Orkun. Aferin. Tatlış. Şimdi arabaları dizeyim. Arabayı koyayım. Düzelteyim hemen. Dur oğlum şu arabayı düzeltelim. Onu şuraya. Tamam. Arkadaşlar şimdi size Orkun'un böyle oyuncaklarını en baştan gösteriyorum tekrardan. Böyle bir kamyonu var. Çok güzel. Bu arada gözünüzü çarpan bir duvar şekli var bizde. Burada. Hemen bir resim var. Leyliş ablam, Orkun dayım, Orkun Aslan, Leyliş ablam, Orkun dayım. Orkun'un var en sonunda da. Neyse ben şimdi Orkun'un oyuncak... Orkun o ne? Vinç mi bu? Arkadaşlar Orkun'un vinçi burada. Hemen. Böyle. Böyle bir vinç var Orkun'da. Çok güzel. Al oğlum. Vinç'i şöyle. Ama çok güzel oyuncağı var. En çok. En çok hoşuna... Orkun en çok hangi araba senin hoşuna gitti? Hangi araba hoşuna gitti? Gel buradan bir tane seç. Buradan bir tane araba seç. Hadi Orkun seç. Bu mu? O zaman ver sürelim. Arkadaşlar en çok Orkun'un hoşuna bu çöpçük gidiyormuş. O zaman bunu bir sürelim Orkun. Sürelim. Al Orkun sen sür. Ondan sonra sür oğlum sen. Ben de burayı çekmeye devam edeyim. Şu bozulmuş. Hemen şöyle şöyle. Ha. Orkun'un burada güzel bir uçağı var. Arabası var. Bir tane daha uçağı var. Motosikleti var burada güzel bir. Ondan sonra bir tane daha vincimiz var. Bir de kamyon var. Al oğlum. Koy. Şöyle. Şöyle kalsın, tamam mı? Şunu geri yerine koyalım. O burada dursun. O. Tamam, onu al. Arkadaşlar hangi arabayı aldın göster bir arkadaşlara. Arkadaşlar Orkun bu arabayı aldı. Hemen. Al oğlum.
Şunu bırak. 3 tane sürülmez çünkü yani Orkun. Heh, 2 tane sürebilirsin. Ben de bir tane araba alacağım. Tamam al istediğin arabayı. Ama 2 tane araba al. Tamam mı Orkun? Hemen arkadaşlar burada polis yazıyor. Polis yazıyor. Burada polisin numarası var. Burada da polis yazıyor. Hemen böyle güzelce işte. Güzel arabaları var Orkun'un. Ben şimdi size tek tek göstereceğim arabamı. Arabanın içi böyle. Dur oğlum. Böyle içi arkadaşlar. Direksiyonu burada yalnız. Yaslanma yeri. Burada direksiyonu görüyor musunuz siz? Çok güzel işte. Orkun'un arabasının adı ne güzelmiş ya. Orkun bu araban çok güzelmiş. Orkun arkadaşlar bunu bir gösterelim mi? Arkadaşlar bakın. Orkun'un böyle güzel bir oyuncağı var. Böyle bir oyuncağı var. Al Orkun sen koyabilirsin buraya. Ama dur bekle. Arkadaşlar Orkun'un arabasına şu bebeği şöyle yatırıyoruz. Bakın arkadaşlar kamyonla yatırdık Orkun'un bebeğini. Neyse hadi sür oğlum sen. Ben de senin diğer oyuncaklarını çekeyim hemen. Böyle arkadaşlar Orkun'un uçağını bir yere indirip göstereyim size. Hemen göstermeliyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir uçak dil geliyor. Arkadaşlar bakın.
Orkun.
Arkadaşlar şurada güneşimiz var.
Çek çek.
Şurada güneş var. Şurada da güneş var. Tamam. Dur bekleyin arkadaşlar. Ben şimdi Orkun'u size bir göstereyim. Orkun. Gül. Dur oğlum. Gül. Gül. Gül Orkun. Orkun gül.
Parmağım. Kapatsana. Çekiyorsun, silerim o videoları. Silerim, çekme.
Arkadaşlar.
Irmak işim var, bak çekme.
Böyle. Böyle. Arabası var. Böyle. Güzel bir arabaları var Orkun Aslan'ın. Böyle. Yalnız arkadaşlar size şunu göstermem lazım. Bundan bende de var tabii ki bu. Harflerini böyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan bende de var bizim evde o. Gördüğünüz gibi. Burada. Gel Orkun bir. Kafanı takalım. Arkadaşlar görsün. Dön bir bana. Tamam.
Arkadaşlar Orkun'un oyuncakları burada ama yani ben de Orkun Aslan'ın ablasıyım. Orkun'un arabasını göstereceğim ben şimdi size. Kocaman bir arabası var. Kocaman. Neyse ben başka bir şey çekeyim. Buydu. Burada bir arabası var. Şurasını şöyle açıyorsunuz. İçine toplar koyuyorsunuz. Ondan sonra başka. Burada bir tatlı süs köpeği var Orkun Aslan'ın. Burada. Hemen şöyle koyayım. Bakın arkadaşlar. Köpüşü var Orkun'un. Burada aslanı var. Aslanı hemen size bir inceleteyim ama yatırayım. Bakın arkadaşlar boydan boya çok güzel bir aslan var ki burada. Bu Orkun'da ne güzel aslan var değil mi Orkun? Şimdi arkasını gösteriyorum da size ben. Kuyruğunu size yakın çekmek zorundayım arkadaşlar. Burada böyle arkadaşlar. Yalnız köpüşün böyle kaşı, gözü. Neyse köpüşü şuraya koyalım. En çok komiğime giden şu burnu. Neyse ben bunu koyayım, düzelteyim. Tamam. Orkun devirme bunları. Bir kamyonu var Orkun'un burada. Atını göstersem atın niye kolu yok derler.